İstanbul'da ve Antalya'da şubesi olan Sanat Merkezi tadilat gerekçesiyle kapılarını bir süreliğine kapatacağını duyurdu. Kursiyerlere söylenen buydu. Peki endişelenmediler başta çünkü parasını ödedikleri eğitimi önünde sonunda alacaklardı ama öyle olmadı. Dahası bir de haklarında icra takibi başlatıldı. Şükran Uslu ve Arif Soner Kalkan'ın özel haberi.
Bütün kursiyerlere icra takibi başlatılıyor.
yetmiş iki bin T L icra gönderilmişti.
Sanat merkezine eğitim için kayıt oldular ama eğitim almak bir yana altmış milyonluk icra takibiyle karşı karşıya kaldılar.
on iki ders alacağı olmasına rağmen oğlumun altmış bin liralık e, icra gönderdiler.
Bu iddiayı merkezin kurucusu da doğruladı, yanlışlıkla oldu dedi.
Bunun içerisinde yanlışlıkla verilmiş olan bazı kişiler olduğu doğrudur.
Antalya'da bulunan sanat merkezi yeni kayıt yaptıracaklara yönelik bir kampanya başlattı. Fiyat makul, yararlanmak isteyen de hayli fazlaydı. Kimi çocuğu için kayıt yaptırdı, kimi ise kendi için.
Güvenerek herkes imzasını attı. Sonuçta oradan eğitim alacağız diye imzamızı attık. Çoğu veli parasını peşin ödedi.
Bir yıllık kurs ücretini ödeyerek kayıt oldum.
Murat Aslan kızı için o sanat merkezine toplamda on bir bin lira ücret ödedi ve kızı bir süre o sanat merkezinde keman eğitimi aldı. Ama iddiaya göre sanat merkezindeki yöneticiler o merkezin tadilata gireceğini ve eğitime ara verileceğini söyledi. Aslında gerçek öyle değildi. Çünkü veliler bir süre sonra o sanat merkezine gittiğinde kapı duvardı.
Kurs tadilat adı altında kursu kapatıyor. Yeni yerimize taşınacağız, eğitimi orada vereceğiz diyorlar ama bir daha kurs açılmıyor.
Dahası ücretini aldığı halde vaat ettiği eğitimi vermeyen işletme iddiaya göre kursiyerleri borçlu çıkardı. Her birini eğitimden kendileri caymış gibi gösterdi, haklarında icra takibi başlattı.
beş yıl boyunca ara vermeden sizden eğitim alacağız diye taahhütname verdiriyorlar. Kurs kendi kapatıyor. Usulsüz eğitimi bıraktınız diye bütün velilere icra takibi başlatılıyor. elli iki bin lira icra takibi geldi.
altmış bin liralık icraya denk geldiğini ileri sürerek, e, icra gönderdiler.
Mağdurlardan birçoğunun banka hesaplarına bloka konmuş, arabanın üzerine haciz konmuş.
Bu konuda adalet istiyoruz. Bizim gibi başka mağdurlar olmasın diye.
A T V Haber iddiaların odağındaki sanat merkezinin kurucusu ve ortağına da ulaştı.
Doğru iddialar değil. Kapatmaya karar verdik. Nisan ayından sonraki icraya vermedik. Yanlışlıkla verilmiş olan bazı kişiler olduğu doğrudur.
beş yıllık bir e, sözleşme imzalattığınız doğru mu?
E, tabii ki.
Burada beş yıl öğrenciyi sanat merkezine bağlamış oluyorsunuz.
E, tabii ki yani çünkü beş yüz otuz iki saatlik bir kurs.